Şilan, ne yapıyorsunuz?
Hayır açma.
Ne var o kutularda?
Açıyor. Kutusunu açıyor Özlem.
Hayır hayır, açmıyoruz, bekliyoruz sırayla.
Hayır açma. Bekle. Bekleyeceğiz.
Ne zaman açacağız? Şilan sayacak. 1, 2, 3.
1, 2, 3 deyince.
Hadi say Şilan.
3. Aç.
Evet, hadi açın bakalım ne çıkacak. Hadi hadi hadi.
Aa! Ne çıktı Şilan? Ne çıktı?
Aa, Şilan.
Biber.
Biber çıktı.
Dur hayır, o senin, o senin, o senin. Ama yemiyor.
Şilan beğenmedi biberi, mızıkçılık yapıyor şu anda. Tamam bakalım babana ne çıktı?
Benim kutuma bakıyor, benim kutuma bak.
Babana ne çıktı bakalım, bakayım.
Aa!
Bakayım ne çıktı?
Bana gofret çıktı.
<gasps> Ay, gofret çıkmış.
Hadi herkes kendisininkini yesin.
Hadi yiyin bakalım. Kutudan ne çıkarsa yiyoruz. Aferin Şilan'a.
Aferin, biber yiyor Şilan.
Güzel mi anneciğim biber? Çok güzel.
<laughs>
Şilan biberi çok seviyor. Evet, kapat gözünü Şilan. Hadi say şimdi. Koydum yerine.
1, 2, 3.
Evet, hadi açın, çok heyecanlıyım. Oo, şeker makinesi.
Oo!
Sana ne çıktı Şilan? Anneciğim bir göster, sana ne çıktı bir göremedim ben.
Bir göster ne çıktı sana?
Kırmızı erik.
Ama babacığım bu bana çıktı.
Hadi eriğini ye Şilan.
Tamam al.
Tamam tamam, al babanla şeker ye, tamam bağırma.
Tamam al. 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 Yani Özlem yine mızıkçılık yaptı ama.
Çok mızıkçısın Şilan. Hiç oyun oynanmıyor seninle gerçekten.
Ama ben şimdi eriği mi yiyeceğim?
Evet, sen erik yiyeceksin Şilan.
Şilan bana.
Tamam, bir tane yiyoruz. Başka yok. Tamam, bir tane şeker.
Ay bana da verecek ama. Bana da.
Hayır sen erik ama vermeseydin o zaman Şilan'a.
Ama benim elimden aldı şekeri Şilan.
Ama ikiniz de şu an mızıkçılık yapıyorsunuz. Kapatsın herkes gözünü.
Kapattık gözümüzü, açalım mı?
Şimdi Şilan sayıyor. Bekliyoruz. Kapat, say Şilan.
1, 2, 3.
Evet, hadi açın bakalım ne çıkacak.
3.
Şilan'a bonibon çıktı.
Aa!
Babası sana da dondurma mı çıktı?
Aa, bana dondurma çıktı. Evet. Ya ama yine dondurma.
Şilan ama anneciğim neden mızıkçılık yapıyorsun sen?
Güzel ama seninki de güzel.
O mu güzel? Ama baksana ne kadar güzel bonibonlar var orada bir sürü.
Evet, herkes kendisininkini yesin.
Herkes kendi payını yiyecek.
Aferin Şilan. Heh, ben dondurmamı yiyeyim.
Hadi yiyin bakalım.
Ama almıyor Özlem, ama yemiyor.
Şilan yine mızıkçılık. Hep mızıkçılık yapıyorsun ama Şilan.
Güzel ama bu bana çıktı.
Hep babanın yediğini istiyorsun. Ay. <laughs> Tamam hadi beraber yiyin hadi.
Tamam beraber.
<laughs>
O zaman bir sen ısıracaksın bir ben ısıracağım, tamam mı?